Evet arkadaşlar, TYT kampımız tüm hızıyla devam ediyor. KR Akademi Şöhretler Karması ikinci denememizle devam ediyoruz. Bu bilgilere göre Türkler ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye kelimesi ilk olarak 6. yüzyılda Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmıştır. Bizans kaynakları 9. ve 10. yüzyıllarda Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan sahaya da Türkiye adını vermiştir. 11. 13. yüzyıllarda Mısır ve Suriye'ye Türkiye denilmiştir. Anadolu ise 12. yüzyıldan itibaren Türkiye olarak tanınmaya başlanmıştır. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Farklı coğrafyalarda yaşamışlardır diyebilir miyiz? Elbette. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı farklı coğrafyalara Türkiye aslında denilmiş. Türk coğrafyası denilmiş değil mi? Orta Asya için kullanılmış, Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan saha için kullanılmış. Yine Mısır ve Suriye'ye de Türkiye ismi verilmiş, Anadolu'ya Türkiye ismi verilmiş. Dolayısıyla tabii ki farklı coğrafyalarda yaşamışlardır diyebiliriz. Milli kimliklerini zamanla yitirmişlerdir. Arkadaşlar yukarıda verilen hiçbir maddeden böyle bir şey çıkarmamız mümkün değildir. Zaten milli kimliklerini yitirmiş olsalar gördüğünüz gibi 6. yüzyıldan başlayarak bize 13. yüzyıla kadar bilgi verilmiş. Milli kimliğini yitiren bir millet bu kadar uzun yüzyıllar boyunca farklı farklı coğrafyalarda hüküm süremez. Dolayısıyla ikinci öncül olmaz. Aynı soydan gelen hanedanlar tarafından yönetilmişlerdir. Tabii ki arkadaşlar bundan da bahsedemiyoruz. Çünkü yine bunun hakkında hiçbir bilgi verilmemiş bize. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Bu bilgilere göre Büyük Selçuklularla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tuğrul Bey 1055 yılında Bağdat seferine çıkarak Şii Büveyhoğullarına son verip Abbasi halifesine dini itibarını iade etmiştir. Abbasi halifesi de Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını vermiştir. Halifeler bir dönem Selçukluların siyasi hakimiyetleri altında varlıklarını devam ettirmişlerdir. Selçuklular sadece Bağdat'ı değil, bütün Irak ve Suriye'yi de Şii tehlikesinden kurtarmıştır. Başta Bağdat olmak üzere büyük şehirlerde medreseler kuran Selçuklular fikri bakımdan da Şiilerle mücadele etmiştir. Peki arkadaşlar bakalım şıklarımıza. Mezhep mücadelelerinde taraf olmuşlardır. Tabii ki, çünkü Şiilere karşı bir mücadele var değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla doğru. Halifeliğin devamını sağlamışlardır. Elbette, çünkü Şii Büveyhoğullarına son vererek Abbasi halifesine dini itibarını iade etmişler. Dolayısıyla halifeliğin devamını sağlamış olmuşlardır. İslam dünyasının dini lideri olmuşlardır. Bakın arkadaşlar, İslam dünyasının dini lideri olmamışlardır. Dini liderlik hala Abbasi'de. İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenmişlerdir diyebiliriz biz sadece. Dini lideri olmuştur ifadesi yanlış olur arkadaşlar.
Eğitim ve kültürel çalışmalara önem vermişlerdir elbette. Çünkü gördüğünüz gibi pek çok medrese kurmuşlar. Medrese zaten okul demektir. Dolayısıyla eğitim ve kültürel çalışmalara önem vermişlerdir. Ve İslam dünyasında tabii ki saygınlık kazanacaklar arkadaşlar. Çünkü Abbasi halifesini Şii Büveyhoğulları'nın baskısından kurtarmışlardır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci Türk Beylikleri dönemini gösteren yukarıdaki harita incelendiğinde yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Osmanoğulları Uç bölgesinde hakimiyet kurmuştur. Evet arkadaşlar, Osmanlılar bir uç beyliğidir. Uç beyliği dediğimiz devletin sınırlarında kurulmuş olan beyliklerdir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Osmanlı'da sınırlar üzerinde kurulmuş bir beylik. Dolayısıyla doğru. Bizans İmparatorluğu Anadolu'daki siyasi nüfuzunu kaybetmiştir. Bakın arkadaşlar, Anadolu'da toprakları kalmamış. Dolayısıyla bu da doğru. Doğu Karadeniz kıyıları tümüyle Türk egemenliği altına girmiştir. Bu ifade doğru olmaz. Çünkü şurada görüyorsunuz ki bir Trabzon Rum İmparatorluğu var. Yani burada Türk hakimiyeti yok. Bu yüzden de tümüyle Türk egemenliği altına girmiştir ifadesi yanlış olacak arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Bu sözler durumlarından hangilerine kanıt olarak gösterilebilir? Mustafa Kemal Lozan Barış Görüşmelerinin yarıda kesilmesi üzerine muhataplarımız bizimle 3-4 senelik bir hesap görmüyorlar. Onlar Osmanlı Devleti'nin tarihe mal olduğunu ve bugün yeni bir Türkiye Devleti'nin kurulduğunu ve bu devleti kuran milletin çok azimli olduğunu, tam istiklalden ve milli hakimiyetten asla vazgeçmeyeceğini hala anlamamışlardır. İşte bu yüzden tereddüt ediyorlar demiştir. Yani aslında arkadaşlar 3-5 yıllık bir süreç değil bu. Özellikle Osmanlı Devleti'nden kalma bir dönem var ve Türk halkının ne kadar güçlü olduğunu, azimli olduğunu gördüler. Bu yüzden de tereddüt ediyorlar demiş. Bakalım şimdi öncüllerimize. Anlaşmazlıkların tarihi boyutunun olduğu. Tabii ki arkadaşlar zaten Osmanlı Devleti'nden bahsediyor. Osmanlı Devleti'nin tarihe mal olduğunu ve bugün yeni bir Türkiye Devleti'nin kurulduğunu fark ettiklerini ifade ediyor. Dolayısıyla tabii ki doğru arkadaşlar. Milli mücadelenin diplomasi safhasına geçildi. Eğer burada biz bir anlaşma görüyorsak tabii ki diplomasi vardır arkadaşlar ve paragrafta bize Lozan Barış Görüşmelerinin yarıda kesildiği süreçten bahsediliyor. Tabii ki diplomasi safhasına geçilmiştir diyebiliriz. TBMM'nin otoritesinin arttığı, arkadaşlar eğer bu şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi ile bir masaya oturup görüşmeler gerçekleştiriyorlarsa elbette otoritesi artmıştır diyoruz. Bu yüzden 3. öncül de doğrudur. Bu sebeplerle cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olacaktır.
Atatürk'ün bu sözü onun aşağıdaki ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilgilidir? Efendiler, milletimizin hedefi, milletimizin ülküsü bütün cihanda tam manasıyla medeni bir toplum olmaktır. Arkadaşlar, medeni bir toplum olmak için çağın gereklerini yerine getirmek gerekir, değil mi? Burada ise tabii ki inkılapçılıktan bahsediyoruz. Çünkü inkılapçılık arkadaşlar çağın gereklerine göre sürekli gelişim göstermektir, yenilenmektir. Bu yüzden de cevabımız elbette E şıkkı olacaktır.